Çocuklar, geçenlerde haberlerde bir şey, bir şey duymuştum. Yeni bir park açılmış galiba. Ne? Anne, o zaman benim bundan haberim olurdu çünkü bizim sınıftakiler var ya, göreceksin. Yani haber sunucusu gibi her şeyi söylüyorlar. Hmm. Ee, neyse, hadi gelin o zaman, hazırlanın, size bekliyorum. Ee, abla biz ne yapacağız? Ne giyeceğiz? Ne yapacağız? Ben hiç bilmiyorum. İlk defa bir Luna Park'a gidiyorum. Hmm. Hmm. Açıkçası ben de öyle kardeşim. Acaba anneme sorsa mıydık? Bilmiyorum. Çocuklar, ben yanlış söylemişim. Luna Park değil, böyle bir oyun alanı gibi. Orada kalabiliyorlar. Orada eğleniyorlar falan, işte öyle şeyler. Ama yani siz kalmayacaksınız. Niye? Çocuğum evin var ya burada. E anne, evim var tamam tamam ama niye yani? Orada niye kalıyorlar demek istiyorum. Ha, orada mı? Ee, orada ım, bazılarının anneleri ve babaları orada kalmalarını istiyor. Bir hafta sonra oradan çocuklarını alıyorlar. Ne? Bir hafta. Bir hafta. Evet kızım. Hmm. Tamam. Da biz ne giyeceğiz? Ha, sizin bir şey giymenize gerek yok aslında. Orada eğleneceksiniz, sonra geri geleceksiniz. Hı, tamam. En azından evde tablet başı beklemekten iyidir. Evet. Ya bu tabaklar hala yıkanıyor makinede ya. Bir de yani kaşık çatallar da hep orada. Size bir şey yapamam o yüzden. O zaman ben de çantamı hazırlayayım. Abla, ay, sence şu kalemlikleri de götürelim mi? Orada belki resim yaparız. Kardeşim resim yapacak olsak zaten orada kalem ve defter olur yani. Emin misin? Yine ne olur ne olmaz götüreyim. Hadi ne olur abla. Ne olur götürelim. Ay, Tamam. Götürelim. Veya ben karar veremem. Anneme sor. Dur dur tamam mı? Bir daha bana soru sorma. Şimdi en heyecanlı bölümü. Hadi başla başla. Of abla ben kime söylüyorum ki zaten. Anne. Dur bunu götürmeme gerek yok. Anneciğim. Ay, sessiz ol dedim. Hala konuşuyor ya. Hayır. Hayır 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 hayır. Olamaz. Abla anneme sordum. İstiyorsanız götürün dedi. Tamam ben istemiyorum. Sen götürebilirsin. Aa kafam. Neyse. Aa! Ya kardeşim beni konuşturma diyorum. Zaten heyecandan elim ayağım tutmuyor. Ay. Ay. Neyse ben de buzdolabından bir milkshake içeyim bari. Dur dur bana da getir bana da getir bana da. Getireyim mi? Getirme vazgeçtim. Hihihihi o zaman hepsini ben içeceğim. Ay ben de buzdolabından milkshake içeyim. Hihihihi bütün milkshake'leri içtim. Karnım da davul gibi oldu. Biraz spor yapayım da eriteyim bari. <laughs> Yat kalk. Ay böyle sıkıcı oluyor. En iyisi ters dönmek. Ha. Aa, rekor. Aa! Oy, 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 ne oldu ki şimdi? Kim bağırdı? Annem mi? Yoksa yine mi fare geldi? Kardeşim neredesin? Milkshake'lerin hepsi bitmiş. Evet, bir haberim var. Kim bitirdi söylesene. Ben. Sana sorduğumda ablacığım yok demiştin. Ha? Ben mi? Asla kardeşim. Ben milkshake'e bayılırım biliyorsun. Yalan söyleme. Yalan söylemiyorum. Ay, neyse. Sen ister inan ister inan. Ben gidiyorum. Neyse şu annem de hazırlanın çocuklar dedi. Daha kendisi hazırlanamadı. Bari şu bölümü bitireyim o sırada. Abla. Hı. Milkshake ister misin? Ha isterim isterim. Ama bitti. <laughs> Ya çok gıcıksın var ya. O kadar gıcıksın ki. Neyse annemin yatağında izleyeceğim. Bu yatak hiç rahat değil. Hmm.
Ay acaba ne giysem ne giysem? Ay ay kızım, burada mıydın sen? Evet anneciğim, buradaydım. Yeni fark ediliyorum galiba. Yok yok yani. <laughs> Yok canım. Ben seni önceden de buraya geldiğini hesaplamıştım zaten. Hadi gidelim. Ablanı da çağır. Abla! Öyle ben de çağırırım kızım. Git yanına öyle çağır. Tamam hadi. Ay. Abla, abla. Efendim. Hadi tableti bırak gidiyoruz. Of. Of. Anne ben gitmek istemiyorum. Kızım olmaz. Gel hadi. Of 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 of. Kardeşim dur, iteleme. Yürü yürü. Yürü. Ya kardeşim ya. Of. Anne bari sepete girelim. Tamam. Açtım sepetimi, hadi gelin. Aa, anne düştüm. Ay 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 ay. Biraz dikkatli olun ama. Siz düşerseniz ben şimdi iki saat ne uğraşacağım sizle canım Allah. Anne sığmadım. Sığmadım ki. Ah sığdım. Ama çok zor sığdım, bunu da bilin. Ay ay ay. Ay, hadi. Anne bizi unuttuk. Aa, anne düştüm ya. Üf anne, biz çantana binmeyeceğiz. Çok sıkışık oluyoruz iki kişi. Tek ben binsem öyle sıkışık olmayız. Ama maalesef ablam da biniyor. Bir de kocaman on yaşında, ben daha beş yaşıma yeni gidiyorum. Hı. Ama anne ben arabaya atlayamıyorum. Kızım bekle. Şunu bagaja atalım mı? Anne bunu bagaja atsak ne olur ne olur. Tamam kızım, geç bagaja. Şu bagajı da bir açabilirsem. Şöyle. Geç kızım, geç geç. Anne sığmadım. Aa. Anne giremiyorum. Girebilsem bir. Yok giremiyorum ya. Sen giremiyorsan valiz hiç giremez kızım. O zaman atlayın anne. Abla gel gel, üstüne çıkacağım. So- sonra şeyin üstüne çıkarsın. Üç, iki, bir. Aba. Aba. Çanta da gelsin şöyle. Aa, ezileceğiz galiba abla. Aa, hayır.
Evet çocuklar burası. Hadi sizinle ben arabayı park edip geleceğim. Tamam anne. Oy. Ah düştüm. Dur. Dur abla beni de bekle. Aa, anne burada kaldım. Kızım çık oradan. Ay, beni de düşürdünüz. Ah, şu çantayı da anne ben şöyle koyayım ben sana kolaylık olsun. Teşekkürler kızım benim. Der. Ay, sen arabayı park et anne. Sen de arabayı park et. Ay, hadi bakalım şuraları biraz gezelim. Çocuklar anneniz nerede bakalım? Ee, o arabayı park etmeye gitti. Evet. Ee, şey şimdi burada ne, neler yapılıyor? Onu bir söyleyebilir misiniz? Merak ediyoruz. Hmm. Burada mı? Burada gördüğünüz gibi bu çocuklar oynuyorlar. Onu biz de biliyoruz. Yani burada etkinlik olarak bir şeyler yapılıyor mu? Ee, başka oyunlar oynanıyor mu? Tabii ki de oynanıyor. Burası sonuçta bir anaokulu çocuklar. Ne? Anaokulu mu? Ay hayatımda hiç anaokulu diye bir şey duymadım biliyor musun? <laughs> İlk defa geldiğiniz için olabilir çocuklar. Neyse şurada başvuru yeri var. Oraya geçin siz. Anneniz geldiğinde ben ona haber veririm. Tamam. Üf, üf. Burası da çok kayganmış ya. Daha yeni sildik tabii kaygan olacak. Neyse çocuklar düşmeyin oradan. Düşmeyin. Hocam biz düşmeyiz zaten. Düşersiniz siz düşersiniz. Oh bütün eşyaları dizdim. Ee, bu veli de nerede kaldıysa sabahtan beri bekliyoruz. Akşam oldu, ışıkları yaktık. Birazdan da zaten çocukları yürüyüşe çıkaracağız. Ay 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 geri kapacaklar. Ay. <laughs> Çanta arabada kaldı. Ta o kadar mesafeyi ben neden? Yani yürümek zorundayım. Allah Allah. O muydu ki acaba onların velisi? Herhalde olur. Baş, çünkü burada haftaya gelecek bu öğrencilerin velileri. <laughs> Koştur koştur geldim valla. Kanter içinde kaldım. Neyse çocuklar nerede acaba? Ee, şu anaokuluna Yazılma yerine gittiler. Orada mılar hala? Galiba, ben de bilmiyorum ki. Dur şurada biraz dinleneyim, öyle gideyim. Hadi Irmak, artık kay. Dur abla, ben korkuyorum biraz. Hadi Irmak. Tamam. Ay. Eğlenceli miydi? Evet. Tamam, ben de geliyorum o zaman. Çok eğlenceli. Ben bir daha kayacağım. Aa, kayrak gidiyor. Hiç sağlam değilmiş. Neyse, ben daha fazla oturmayayım en iyisi. Gideyim şu çocuklara bakayım. Ve şu kayıt işlemini bir yapayım yani. Ay, bu çantalar ağır. Çocuklar ne koydurdu acaba? Buyurun, hoş geldiniz. Eh, ben bu iki çocuğun velisiyim de. Acaba e, nasıl başvuru yapıyoruz? Yani başvuru derken çocukları buraya yazdırabiliyoruz. Şurayı imzalamanız lazım. Tam olarak şurayı. Burayı. Tamam, alayım kalemi, imzalayayım şöyle. Evet, imzaladım. Şimdi yani e, çocuklar buraya yazılmış mı oluyor? Evet. E, yatılı olarak istemiyorum ben yalnız. E, öğlen, yani sabah gidip öğlen gelsinler istiyorum. Tamam, o zaman şuraya da bir tane e, işaret koymamız lazım. Tamam. Koyayım. Ay, kalemimiz düştü. Neyse, iyi oldu. Temelde yazacağım. Hmm, yazdım. Tamam. Gelin çocuklar, bugünlük burada işiniz bitti. Ne? Şaka şaka. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Oh. Gel kızım, seni öpeyim. Ay anne. Birazdan sizi almaya geleceğim. Aa, şeyim gitti. Ay, gel buraya çanta. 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 Annem gittiğine göre biraz arkadaş edineceğim ben. Tamam, ben de geliyorum kardeşim. Beni bekle, sakın yanımdan ayrılma. Of abla. Ay, çocuğum sen kaç kilosun? yüz kırk. yüz kırk kiloyum ben. yüz kırk. yüz kırk mı? Ay, ben bile o kadar değildim. Ben Yani yirmi bir kiloyum canım. Ay. Üstüme iyilik sağlık. Hmm. Hadi arkadaşım, ikimiz de kediyiz ve ikimiz de moruz. Hadi şu işi bitirelim. Bence de. Üç, iki, bir. Tamam, yaptık. Evet. Hadi öğretmene de gösterelim. Öğretmenim. Efendim çocuklar. Şey, e, biz resim çizdik de bunu panoya asabilir misin? Tabii ki. Çok güzel resimler olmuş. Asmaya gideyim ben. Yuppi! Panoya çıktık. Evet. Ben panoda olmayı hep hayal etmiştim. Hayalim gerçek oldu. Ben en iyisi şunları hemen panoya asayım. Ay, çekilir misin? Ay tamam, şuraya geçelim biz o zaman. Oradan da çekilmen gerekebilir. Çünkü ben tam o tarafa asacağım. Tam o tarafa. Burası tam bizim panomuz çünkü. Aa, pano devrileceksin pano. Aa, bant birleşmiş. Ne yapacağım ben şimdi? Yine yapıştırabilirsin ki bak yapıştı. Vay canına. Çok güzel bir poster. Poster mi? Çizdim bu resmen be. Nasıl poster diyebiliyorsun hocam sen bana? Hoca mı? Sen hoca mısın ki? Hocam diyorsun bana. Ne var, ben çocuğumun hocasına da hocam diyorum. Ben de öyle diyorum. <laughs> Ama sen veli misin? Hayır öğretmenim, yeni yazıldım ya. Ha <laughs> çocuk gibi sen de yeni mi yazıldın okula? Anaokula daha doğrusu. Evet, ne var bunda komik olan bir şey? Canım Allah'ım ya. Kim? Ay. Eh. Yapıştırdım. Tamam, şimdi gidebilirim. Çocuklar, okul bitti. Şimdi burada yatılı kalanlar yataklarına ve burada yatılı kalmayanlar da yanıma gelsin. Of, sen, yarın görüşürüz arkadaşım. Ay. Sana da görüşürüz. Geldim öğretmenim yanınıza. Görüşürüz arkadaşım yarın. Görüşürüz. Ay düştüm.
Annem nerede? Annem nerede? Anneme çok güzel şeyler anlatmam lazım. Benim de benim de. Geldim çocuklar. Hadi atlayın arabaya. Anne tamam, sana bir şeyler anlatacağız orada bak. Gel gel söyleyeyim anne. Gel gel anne söyleyeceğiz. Evet anne ben söyleyeceğim. Anne gel gel. Koş. <laughs> Görüşürüz hocam. Görüşürüz. Anne biliyor musun bugün okulda ben resim çizdim. Anne bugün ben de yeni bir arkadaş buldum. Anne ben de buldum ben de ben de. Hadi çocuklar atlayın arabaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Ve ayrıca anaokulun devamını merak ediyorsanız diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Senin videoların mı? Evet benim videolarım. Sen mi çekiyorsun? Yok canım. Kameraman çekiyor sağ olsun. Neyse arkadaşlar, siz onların kusuruna bakmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.